Tabii burada birazdan hepimiz görüşlerimizi paylaşacağız. Ama ben daha çok somut konular üzerinde gitmeyi yeğliyorum. Yani hepimiz burada plastik sektöründeyiz. Plastiğin nasıl bilimsel anlamda çevresel olarak etkisinin olumlu olduğunu, aslında faydalarını, hayatın içindeki yerini çok iyi biliyoruz. Bunlarla vakit kaybetmeyeceğim. Çünkü gelinen noktada bununla alakalı birçok şeyler yaptık, ettik ama bugünkü noktaya geldik. Dolayısıyla somut konular üzerinden hareket etmek istiyorum. Diğer kısımları kısa tutacağım. Zaten birlikte konuştuğumuzda da bu konular tekrar sizler tarafından da görüşlerinizi alacağız. Ben tabii şöyle girmek istiyorum. Basın mensuplarımız da burada. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Biraz önce bana bir arkadaşımız soruyordu basından. Dedi ki doğaya bırakılan plastik kaç senede kaybolur? Herhalde hepinize en çok sorulan sorulardan biri. Ben de biraz bekledim. Dedim ki sizce kaç senede kaybolur? Dedi ki siz daha iyi biliyorsunuz. Bana sorarsanız dedim, ben size şöyle bir cevap veririm. Doğada plastiğin ne işi var? Yani doğada plastiğin ne işi var? Hava çok güzel, yaz geldi, pikniğe gitmek istiyorum, piknik alanına gideyim diyen bir plastik torba gördünüz mü dedim. Tabii ki görmedi kimse. Dolayısıyla bunu şunun için söylüyorum konuşmamın başında. Çok açık, net olan bir konu var. Plastik bir malzemedir. Herhangi bir malzeme. Kağıt gibi, cam gibi bir malzeme. Kendi kendine iyi veya kötü olamaz. Şimdi mantığına aykırı. İyi veya kötü olan şey şu. Onu kim götürüp oraya bırakıyorsa o bilinçsiz davranış, aslında kötü olan şey bu. Dolayısıyla net olan bir şey, bu işin esas çözümü, gerçekten kalıcı çözümü nereden geçiyor? Eğitim, bilinçlendirme. Sektör olarak da biz bunu sonuna kadar destekliyoruz. Neyi? Bilinçlendirme ve eğitimi. Çünkü gerçekten çözüm bu. Öbür türlü bilimsel olmayan yöntemlerle yol alırsak ve gerçekten bir şeyin değerini anlamadan hareket edersek uzun vadede baktığımızda burada doğru sonuçlara gidemeyiz diye düşünüyorum. Hemen şu cümleyle gitmek istiyorum. Bilimselden neyi kastediyorum? Bizim amacımız alışveriş poşetlerini azaltarak ne yapmak istiyoruz? Çevresel etkiyi azaltmak istiyoruz, değil mi? Esas yapılmak istenen. Peki biz bunu buradan yapacağımıza çevresel etkiyi ne azaltır diye yola çıksak, bunu bilimsel olarak raporları var dünyada, gitsek daha doğru yapmaz mıyız? Daha geçen gün dünyada en önemli herhalde çevrecilik faaliyetlerindeki ülke Danimarka'dır. Danimarka Çevre Ajansı Dünyada gerçekten hani kuzey ülkeleri bu çevre konusunda hassas ülkeler rapor yayınladı. Danimarka Çevre Ajansı'nın 2018 Şubat ayında yayınladığı rapor bütün bu diğer alternatiflerle plastik alışveriş torbalarını kıyasladığında bilimsel olarak bunların avantajlarını ortaya koyan bir rapor yayınladı. Ama ben bunların hiçbirinin detaylarına girmeyeceğim. Şurada cümlemi bitiriyorum. Eğitim ve bilinçlendirme bu işin gerçek çözümü. Yani kalıcı, sürdürülebilir bir doğada yaşamayı hep birlikte bizler de istiyoruz endüstri olarak. Ama bunun çözümünün eğitim ve bilinçlendirmeden geçtiğini hepimiz farkındayız. Diğer çözümler kısa vadeli çözümler ve kalıcı çözümler değil diye düşünüyoruz. Evet, şimdi bu çerçevede 1 Ocak 2019 tarihi itibariyle alışveriş poşetlerinin ücretlendirilmesi kanunu çıkarıldı. Ve bu kanunla alakalı, daha doğrusu uygulamaya girdi. Bize göre bu uygulamada ucu açık konular var. Somut konulardan hemen girmek istiyorum. Bir, şimdi en önemli konulardan biri bu alışveriş poşetleri paralı oluyor şu anda kasada. 25 kuruşa satılıyor. Bu 25 kuruşun 15 kuruşunun bakanlığa devredildi. 10 kuruşun ise perakendecilerde kalacağı ifade ediliyor ve bu şekilde kurgulanmış bir yönetmelik. Biz bir kere sektör olarak perakendecilerin bu noktada bir bedel almasını çok uygun görmüyoruz. Çünkü yıllardır zaten hali hazırda bu bedeli ödeyip bedelsiz veriyordu. Yani o maliyet perakendecinin maliyetiydi. Şimdi tüketicinin maliyeti oluyor. Biz istiyoruz ki bunun yerine madem bunlar çevre için yapıldı, o zaman çevreyle ilgili bir fonda toplasın. Bu ilk bu konudaki temel yaklaşımımız. Çünkü çevre için bir şey yapıyorsak perakendecinin geçmişe göre bunda bir artı değer alması uygun değil. Bir de şöyle bir zararı var bunun. Perakendeci bundan yıllar öncesine göre bu sene başı itibariyle böyle bir uygulamaya gidince bu işte geçmişe göre eski bir maliyetin ortadan kalkınca farklı bir nosyona giriyor. Birazdan onu konuşacağız. Bir, bu konu çok önemli. Yurt dışında da baktığımızda örneğin İrlanda, örneğin yine başka ülkeler, hep Avrupa'daki bütün örnekleri verebiliriz. Böyle uygulamaya geçen ülkelerde muhakkak çevre fonu bu bedeli alır. Herhangi bir şekilde perakendeciye bir bedel kalmaz. Şimdi uygulamayla alakalı teknik konular var. Burada Türkiye'deki plastik ambalaj, yani plastik özür dilerim, özellikle alışveriş poşeti üretiminde çok önemli yerde olan firmalarımız var. Şimdi bu uygulamayı teknik olarak baktığımızda bu uygulama nereden geliyor? Avrupa Birliği'nin 2013 yılı sonu itibariyle teklif ettiği, 2015'te yasalaşan Bir yönetmeliği var. O yönetmelik üzerinden bizde de uygulama geçti. Ama geçerken belli konuların ucu açık kaldı. Bir kere biliyoruz ki özellikle o hijyen için şarküteri kısmında, meyve sebze kısmında satılanlarda çift kata 0,15 mikron sınırı getirildi. Ama sektör olarak biz çok iyi biliyoruz ki burada bir yanlışlık var. Niye? Bir, Avrupa Birliği'ndeki bu mevzuatın alındığı noktada çift kat 0,15 değil, çift kat 0,30, bir kat 0,15. Dolayısıyla Avrupa'da ölçülüp biçilmişin yarısı alındı. Şimdi bunun getireceği sorunlar var. Bir, dolayısıyla biz bekliyoruz ki burada aynen uygulama olarak 0,15 bir kere aynen öbür taraftaki uygulama gibi iki katına çıksın. 0,15 çarpı 2. Yani çift kat kalınlığı 0,30 olmalı veya diğer tabirle tek kat kalınlığı 0,15 olmalı. Çift kat kalınlığı değil. Burada ciddi bir sorun var uygulamada. İkincisi, yine Avrupa Birliği'nde bu mevzuatın adı alışveriş poşetlerinin azaltılması mevzuatı değildir. Hafif alışveriş poşetlerinin azaltılması. Bakın niye hafif? Çünkü şunun için. Amaç eğer o kasada bolca satılan adamların çok çok alıp sonra da götürüp doğaya bıraktıklarını engellemekse, örneğin bir giyim mağazasında veya bir ayakkabı satan yerde zaten poşetler öyle kasanın önünde size dağıtılmıyor. Birer birer veriliyor aldığınız alışverişe göre ve bunlar kalın, çok ince poşetler değil. Dolayısıyla maksat bunları kısıtlamak değil, maksat o bol bol alınan ve doğaya bırakılan poşetleri kısıtlamak olduğu için Avrupa Birliği demiş ki tek katı 0,50 mikronun üzerinde olan alışveriş poşetleri bu kanunun kapsamının dışındadır. Maalesef bizde bu kısmı mevzuata alınmamış. Dolayısıyla bunun yarattığı sorunlar var. Bunların da bir an evvel zaten bu konuda yaptığımız çalışmalar var. Arkadaşlarımızın da burada görüşlerini alacağımız için onlara girmiyorum ama önemli nokta bu. Bizler sektörümüz adına önemli bir sorun oluşturuyor. Başka bir konu yine bizlerin de bir paydaşı olduğu bu Avrupa Birliği pazarında orada zaten mevzuat oluştururken mevzuatın içinde biyobozunur, biyoplastikler de buna dahil edilmiş. Demiş ki eğer standardı sağlayan EN 13432 standardını sağlıyorsa eğer bir biyobozunur, biyoplastikten yapılmış poşet, bu da bu kanunun kapsamı dışındadır demiş. Şimdi Türkiye'de maalesef bu da dahil edilmiş durumda. Yani isterse doğada kendi kendine bozulan doğal malzemeden yapılmış olsun, standartları sağlasın, hala şu anki mevzuatta bir açık var o konuda. Bunlar da paralı uygulamanın bir konusu haline gelmiş durumda. Ki Türkiye zaten ne diyoruz? Hani petrolümüz yok, ham maddeyi ithal ediyoruz.
Eğer ithal ediyorsak biyoplastikler dediğimiz, yani bu kendi kendine doğada çürüyüp kaybolabilen, o standardı sağlayan malzemeler Türkiye için de bir fırsattır. Niye? Türkiye'de mesela nişasta üreten firmamız var, tanıyoruz. O konuda ciddi çalışmalar yapıyor şu anda biyoplastikler üretmek için. Son gündem maddesi daha dün, öbür gün sanırım Cumhurbaşkanı'nın demecinde vardı. Kenevir diye bir, biliyorsunuz eskiden gelen kendir diye de hatta söylerler, bir bitkimiz var. O bitkiden biyoplastik yapılabiliyor. Türkiye'den de bolca miktarda var. Dolayısıyla hali hazırda o alışveriş poşetlerinin üretebileceği bu biyoplastik teknolojisinin önü şu anki mevzuatta kapalı. Avrupa'da olduğu gibi bunun da önünün açılması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi başka bir konu, bizim için önemli konu, bu kanun çok hızlı bir şekilde çıktı. Nasıl hızlı bir şekilde çıktı? Baktığınızda bunun geçmişi herhalde 2 sene falandır. 2 sene, 3 sene. Daha öncesi var. Daha önce belli belediyelerin bu konuda belli şeyleri vardı ama şu anda bahsettiğimiz kanunun konuşulmaya başlaması 3 senedir. Bu 3 senenin içinde hatta perakendeciler geçen sene olsun istiyordu. O konuda sektör olarak biz de gerekli çalışmaları yaptık ve bunun o sürecin geçen sene olmamasını, yani bir sene önce olmamasını konusunda görüşlerimiz kabul gördü. Fakat şu anda çok hızlı geçiş yaptığı için burada oturan meslektaşlarım, biraz önce konuştuğumda hepsinin sorunlarından bir tanesi de şu. Biz bu poşetleri ürettik. Ürettiğimiz poşetleri satış noktalarına sattık firmalara. Şimdi bunların bir kısmı satın aldıkları malı geri iade etmek istiyor. Diyor ki mevzuat değişti. Sen bu malları geri al. <clears throat> Sanki mevzuatı plastik üreticisi değiştirmiş gibi. Şimdi ciddi bir sorun bu. Çünkü halihazırda satış noktalarında ellerinde mal var. Bir de tabii bu mevzuattan dolayı satış noktalarındaki plastik poşet kullanımı %50 düştüğü için o elindeki stoğun tüketim süresi uzadı. 3. ayın 31'inde de kullanım tamamen hem üzerindeki baskı değişip işte gerekli barkoduyla hem de kullanım şartları değişeceği için bunları iade etmek istiyor firmalarımıza. Demin bahsettiğim gibi işi bir tarafta %50 minimum düşmüş. Diğer tarafta da halihazırdaki müşterisinin elindeki stokları müşteri aldığı malı veya hazırda verdiği siparişi iptal etmek, mallarını iade etmek ister durumda. Bu konuda muhakkak değerlendirilmeli. Bununla ilgili bakın yurt dışında Fransa'da benzer bir kanun vardı. Şu anki oranın başkanı olan Macron, Emmanuel Macron, o dönemde ekonomi bakanıydı. Tam bu geçiş sürecinde ne yaptı biliyor musunuz? 6 ay yasayı erteletti. Niye? Dedi ki stoklarında mal olan satış noktaları ve üreticiler açısından bunu 6 ay en azından bu stokların geçiş sürecini sağlayalım. Bence çok sağlıklı bir süreçti. Benzer bir yapının muhakkak Türkiye'de de değerlendirilmesi lazım. Ciddi anlamda firmalarımızın bu anlamda da sıkıntısı olduğunu görüyorum. Bu geçişle alakalı demin söylediğim Hani bir stok yönü var. Bir de tabii mevzuatın getirdiğinden kaynaklanan sorunlar var. Şimdi demin dedik ki meyve sebze ve şarküteri reyonundaki 15 mikron olacak çift katı. Ama halihazırdakiler öyle mi? Değil. Biz biliyoruz. Çünkü zaten bu mevzuat olmadığına göre kimse de böyle bir şey istemiyordu. O zaman da üretilmiş, ona göre poşetler vardı. Dolayısıyla ne olacak bunlar? Şimdi perakendecilerin bazıları diyorlar ki ya bunların kalınlığı şu anki şeyi sağlamıyor. Ben ne kadar sipariş etmiş olsam da bunları size iade edeyim. Şimdi bu da mantıksız. İade alsanız üretmişsiniz. Bu mevzuata göre üretmişsiniz. Halihazırdaki kanuna göre üretmişsiniz. Üretimi yapıp müşteriye göndermişsiniz. Müşterinin böyle bir talebiyle karşılaştığınızda bu demin bahsettiğim o geçiş sürecinin önemini ortaya koyan bir nokta diye düşünüyorum. Ben tabii hep somut kısımdan gitmek istediğim için şuraya gelmek istiyorum. Şu anda bu toplantımız plastik sektörünün bir kısmını temsil eden alışveriş poşeti üreticilerimizi kapsıyor. Bu salonda gördüğümüz, salonda birlikte olduğumuz meslektaşlarımız ciddi anlamda bu kanundaki hızlı geçişten sorun yaşıyorlar. Sorun yaşıyoruz. Neyi yaşıyoruz? Şimdi düşünün, bir sanayici düşünün. Hiçbir sanayici biliyorsunuz bir makine, ekipmanı, yatırımı bu sene yatırayım, alayım ben bu makineyi, bir sene sonra bunun parasını geri çıkarırım diye almaz. Öyle bir iş kalmadı zaten, yok. Normali nedir? Ortalaması 6-7 senedir. Yatırımı yaparsınız, 6-7 sene içinde kendini amorti eder. Dolayısıyla bu salondaki meslektaşlarım, sanayiciler bu yatırımları yaparken bu kanun söz konusu değildi. Yani bu makine ekipmanlarını alırken, yatırımlarını yaparken 5 sene önce, 4 sene önce, 3 sene önce ya birden böyle bir değişiklik olacak bilmesi mümkün değildi. Şimdi böyle bir durumda da şu anki bugün ben sorduğumda satış noktalarında %50 düşmüş ama halihazırdaki stoğundan dolayı firmalarımızın kapasiteleri bundan daha fazla düşmüş durumda Ocak ayında. Çünkü Ocak ayında bu sevkiyatları yapamadıkları için böyle bir düşme var. Bununla alakalı şimdi baktığınızda %50 düşme ciddi bir rakama denk geliyor. Yani burada dışarıdayken şöyle kısa bir konuşma yaptığımızda sadece şu salondaki arkadaşlarımızın binlerin üzerinde eleman kısıntısına gitmek zorunda kaldığını ben biraz önce öğrendim. Biliyorduk. Birebir konuşarak bunu sizlerden de duymuş oldum. Şimdi peki ne yapılmalı? Çok basit. Bu kanun ilk kez Türkiye'de uygulamaya geçmedi.
Diğer ülkelerde yapılırken önemli bir şey yapılıyor. Ne yapılıyor? Şu yapılıyor. Diyorlar ki ya bir tarafta da bizim sanayimiz var. Çevre önemli. Çevre için yapılan çalışmalar önemli. Ama bu tarafta da sanayi var. İstihdam var, ekonomi var. Bunları üreten insanlar var. Dolayısıyla ben bunu yaparken ikisini birlikte düşünmem lazım. Birbirinden ayrı düşünemeyiz. En son Fas'ta böyle bir biliyorsunuz uygulama oldu. Alışveriş poşetleriyle ilgili. Örneği Fas'tan veriyorum. Bilerek verdim yani Avrupa'yı <laughs> vermedim. Fas'tan verdim ki hani ne kadar uç noktada mesele. Fas'ta bile bu geçişte Ulusal Dönüşüm Fonu oluşturuldu. Ulusal Sanayi Dönüşüm Fonu. Ulusal Sanayi Dönüşüm Fonu nedir? Şunu amaçlıyor. O demin bahsettiğim kasada aldıkları perakendeciye vereceğini biriktirdikleri paranın bir kısmıyla bu alışveriş poşetini üreten firmaları belirleyip, ki onları biz sizlerle birlikte oluşturacağız şimdi. Bunları belirleyip bu firmalara bu dönüşümü sağlamak için gerekli desteği, gerekli imkanları sağlamak için yapılmış çalışmalar var. Biz ne istiyoruz? Çok net. Şunu istiyoruz bir kere. Bir, sanayinin bu konuda dönüşümü noktasında en etkili rol oynayabilecek kitle yine şu anda alışveriş poşeti üretenlerdir. Niye? Alışveriş poşeti üretenler o piyasayı en iyi bilen insanlar. Yani sadece bir üretim bilgisi yok. Aynı zamanda o piyasadaki oyuncuları biliyor, kime ne satılır biliyor, şartları biliyor. Dolayısıyla bu kaybedilmemesi gereken de ülkenin bir değeri bir yönüyle. Dolayısıyla bizim şunu yapmamız gerektiğine biz çok inanıyoruz. Bir tarafıyla alışveriş poşeti üretenlerin de yine düzgün bir şekilde işlerine devam edebilmesi için burada bir parantez açıyorum. Çok net. Şimdi basında alışveriş poşetiyle ilgili bir sürü konu çıkıyor. Bunları sadece kamuoyu takip etmiyor. Bankalar da takip ediyor. Banka bakıyor ekrana, diyor ki alışveriş poşeti üreten firmanın işleri minimum %50 düşmüş. Kanun çıkmış, kanun bundan sonra da daha da düşecek. Peki dolayısıyla bu firmalarla bankaların ilişkisi nasıl olacak? İster istemez bankalar firmalarımıza karşı yaklaşımlarında olumsuz bir tavır izlemeye ve Allah korusun, üzülerek söylüyorum ama bir yönüyle ya bir miktar kredimizi geri çağıralım, burada bu işte gelecek yok demeye başladığı zaman ülke olarak burada kaybederiz. Onun için dünyanın değişik ülkelerinde yapıldığı gibi bu dönüşüm tek taraflı yapılmayacak. Bir tarafta da sanayinin düzgün bir şekilde işleyebilmesi, bu dönüşümü düzgün yapabilmesi için bir özellikle sanayi dönüşüm fonu gibi bir yapının oluşturulması lazım. Burada kim olması lazım? KOSGEB'in, Bilim ve Teknoloji Bakanlığı'nın, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ve Ticaret Bakanlığı'nın birlikte bu üreticileri desteklediği bir yapı oluşturmalıyız. Bizim daha önce de bakanlıklarda söylediğimiz bir konu var. Artı hele bunların içinde yeni yatırımla farklı çok kullanımlık poşetler gibi değişik şeye yönelmek isteyenler varsa bunları aynen Türkiye'nin en büyük teşviği neresi? 6. bölge teşviği. 6. bölge teşvikleriyle desteklemeliyiz. Bu mümkün mü? Mümkün. Çünkü geçmişte yine biz şöyle bir şey yapmıştık. Geri dönüşüm üretim firmaları demişlerdi ki ya geri dönüşüm işi Türkiye için çok önemli. Bizler bunu kamuyla paylaşır mısınız biz neyi? Biz Türkiye'nin neresinde geri dönüşüm tesisi kurarsak kuralım 6. bölge teşviği alalım. Gerçekten de bunu o dönemde bundan o dönem dediğimde bundan herhalde bir sene olmadı. Görüştük ve sonuç aldık. Bugün isterseniz İstanbul'un göbeğinde geri dönüşüm tesisi kurun. 6. bölge yani Diyarbakır'da yatırım yapmışsınız gibi teşvik alabiliyorsunuz. Bizlerin şu anda özellikle isteğimiz bu alışveriş poşeti üreten firmalarımızla, bugün burada toplantıdayız ama biz bütün hepsini özellikle bu sadece bir kısmını temsil ediyor. Bu toplantı bu salonun kaldırabileceği kadarını temsil ediyor. Hepsinin listesini oluşturup gerek TOBB, gerek Sanayi Bakanlığımız, gerekse de Ticaret Bakanlığımız üzerinden bunların desteklenmesi noktasında bir çalışma olması gerektiğine inanıyoruz ve bunun takibini yapacağız. Başka bir noktada tabii önemli bir nokta, tüm bunların geldiği noktada bir başka bir şey var. O da şu oluyor, dikkat ederseniz, bu iş neyle başladı? Bu işin mantığı bilinçli tüketim değil mi? Bilinçli tüketim diye yapalım dedik. Ama bir tarafta bakıyorsunuz oradan çıktı bir plastik karşıtı söyleme döndü. Bu doğru değil. Yani bizim amacımız neydi? Amaç eğer şuysa efendim çok fazla poşet alınıyor, bunları da götürüp doğaya atılıyor diye yola çıkılmıştı. Ama bugün öyle denmiyor. Bugün başka bir noktaya gidiyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani bugün alışveriş merkezlerinde, satış noktalarında biz o zaman plastikle ilgili çok kötü bir algı oluşmaya başladı. Kağıt kullanalım. Bu yanlış. Kağıt daha iyi olmadığı bilimsel olarak da ispatlanmış. Hem ormanlar itibariyle ağacı kullanması hem de değişik noktalarda. Dolayısıyla malzemeler arasında bir farklılık gözetmektense yapılması gereken şey bu konuda plastiği de böyle bir karşıtlık değil, bu işin özüne inen bir yaklaşım gerekiyor. Çünkü şunun için ben sözlerimi şu paragrafla tamamlamak istiyorum. Plastik sektörü bugün Türkiye'de 37 milyar dolara yakın ciro üreten, 250 bin kişiden fazla kişiye istihdam sağlayan, 11 bin firmaya sahip olan, 11 bin firmanın faaliyet gösterdiği, aşağı yukarı doğrudan ve dolaylı ihracatı 12 milyar doları bulan, iğneden ipliğe birçok sektöre girdi sağlayan ve işin güzel yanı da bunların sonucu itibariyle baktığınızda dünyadaki en büyük 6. plastik işleyici konumuna gelen, Avrupa'da da Almanya'dan sonra hemen ikinci konumuna gelen bir sektör. Bu kadar güçlü, bu kadar büyük, Türkiye ekonomisine bu kadar katkı yapan bir sektörü yanlış ve tamamen ne diyelim bilimsel değerden yoksun bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman burada kaybeden ekonomimiz olur, burada kaybeden ülkemiz olur. Bu anlamda ben bugünkü toplantımızın da çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü bunlar genel görüşlerimiz ama sizlerle şu anki görüşmemizden birçok daha farklı sahadan bilgiler alacağımızı ben düşünüyorum. Birçok şeyler yapıyoruz sektör olarak, biliyorsunuz. Okullarımız var. Meslek okullarımızda öğrenci yetiştiriyoruz. Kendi okullarımız. Diğer tarafta çevreyle ilgili faaliyetlerimiz var. Türkiye'deki 13 milyon kişinin ambalaj atıklarını bizler topluyoruz plastik sektörü olarak ve bunları bilabedel, kar amacı gütmeyen kuruluşumuzda yapıyoruz. Ama tüm bunların yanında bir şey ortaya çıkıyor. Demek ki kamuoyuna yeteri kadar kendimizi doğru anlatamıyoruz. Daha iyi anlatmamız lazım. Onun için bu toplantımızın da önemli olduğunu düşünüyorum. Bir araya gelmemizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün bir arada olmasının sektörün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize başarılı güzel bir toplantı diliyorum.